Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Yeni bir Fener, yeni bir Beşiktaş transfer kariyeriyle karşınızdayım. Arkadaşlar bir önceki bölümde Bayern Münih'e karşı kendi sahamızda bir bir beraber kalmıştı ve seçkin modda, seçkin modda ikinci maçı yapacağımızı söylemiştik arkadaşlar. Hemen ikinci maça geçelim, sizleri hiç bekletmeden. Birbirinin rövanşında ikinci maç bizim için çok önemli. Ama daha da önemlisi Orkun Kökçü ile Guendouzi'nin bu sefer kırmızı kart cezası olmaması.
Vielen Dank für Ihre Geduld. Sie dürfen Ihre Fragen nun stellen.
Kişisel değil, Haaland her türlü oynar. Zaten oynuyordu zaten. Ne istiyorsunuz anlamadım. Kazanma şansımız yüksek. Galibiyet şansınız var mı? Mutlaka var tabii ki. Niye olmasın ki? Ee, ne diyor? Selpak Stadyumunda maçta şansınız nasıl görüyorsunuz? Gereken niteliklere sahibiz. Konsantre olmamız ideal bir durum değil. Gereken niteliklere sahibiz baba. Haaland iyice morallendi. Danke.
Das war's.
Das war's und danke. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi vallahi şaka bir yana heyecanlıyım. Ne yalan söyleyeyim. Cidden heyecanlıyım. Şöyle Haaland, Pedri falan filan onları koyduk. Talisca yerini bekliyor. Biliyorsunuz ki Bayern Münih'le daha önceden oynamış olduğumuz bir maç vardı. Beşiktaş olarak oynamış olduğumuz bir maç vardı. Bize beş atmışlardı. Galiba. beş mi dört mü? Bunun intikam zamanı gelmedi mi sizce? Bence geldi. Kadromuz bu. Talisca, Haaland, Traore, Pedri, Tavares, Ginter, Foyth, Adams, Kökçü, Guendouzi. Güveniyorum bu takıma. Ben bu takıma güveniyorum. Seçkin modu değil mi? Efsane mi? Hayır. Seçkin istiyorum. Oyun ayarları. Seçkin modunu istiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım çocuklar. Seçkin modunda rakibimiz Bayern Münih. Deutsche Panzer, Alman Panzeri Bayern Münih'e karşı. Allianz Arena. Sanderson Park mı? Allianz Arena'da oynamıyor mu ya bu Bayern Münih? Allah Allah. Stadın ismi falan mı değişti? Ne oldu acaba? Bayern Münih. Almanya'da Türk taraftarlar, gurbetçilerimiz yalnız bırakmıyor Beşiktaş'ımızı. Gurbetçilerimiz yalnız bırakmıyor. Eşleşmeler bu şekilde olmuş. Kura çekim olmuş. Bayern Münih ile eşleşmişiz. Liverpool, Valencia. Oradan Liverpool gelir. Paris gelir ve Barcelona gelebilir. Şampiyonlar Ligi. Alman takımının hepsi uzun arkadaşlar. Timo Werner de buraya katılmış, Leipzig'ten gelmiş Timo Werner ve Lewandowski yedeklerde. Lewandowski şu anda takımda mutsuz olabilir. Alman panzerine karşı oynayacağız. Timo Werner, Kimmich'le başladılar. Goretzka ve Hernandez Fransız oyuncu. Başarılar Beşiktaş. Yürü oğlum. Yürü oğlum. İleride pres var bu arada. Onu söyleyeyim. Pres yaparak oynuyorlar bana karşı. Oyna oğlum, harika pas. Şimdi ceza sahası içinde Haaland var. Haaland'a doğru bir orta getirme. Haaland da geldi. Haaland çok kötü. İyi yükseldi ama orada bozmuşlar Haaland'ı. Bozmuşlar. Haaland geldi ceza sahasına bir orta. Oraları sıkıştırıyor Haaland. Bir daha aynı yere şöyle bir orta istiyorum.
Bir orta daha. Haaland ceza sahası. Kepa. Arkadaşlar e, bir önceki United maçına göre e, bilgi vereyim size. Karşımdaki takım daha daha çok pres yapıyor. Daha çok oynatmıyor. E, yani ya çok gol yeriz ya da çok gol atarız. Çünkü izin vermiyor çıkmanıza. Ama kontrole çıkabilirseniz de az kişiyle yakalayabilirsiniz. Hata bende. Az kişiyle yakalayabilirsiniz kontrole çıkarsanız. İyi kontroller gol getirebilir. Ama iyi baskı yapıyorlar. Oradan da biraz korkmuyor değilim. Şimdi onu oğlum. Pedri. Anderson Talisca ceza sahasıyla baktı. Talisca sert vurdu ama sağ ayak. Sağ ayak olduğu için etkisiz. Coman. Bir pas. Orada müdahale yapmak istedik, olmadı. Guendouzi almaya çalışıyor. Guendouzi. İzin verme oğlum. Nübel. Yapmayın çocuklar, yapmayın. Uf. Hayır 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 hayır. Çok iyi bu oğlum Guendouzi. Çok tehlikeli. Ceza sahası. Geçmeye çalışıyorlar. Guendouzi. Orta geldi. Allah'tan orada ben varım. Talisca. Haaland. Yürü diyor. Yürü diyor Haaland. Yürü diyor ama yanlış yere. Bir verkaçlık Haaland'la. Haaland şimdi tekrar bir daha yürüdü. Şimdi orada Adama Traore. Adama Traore. Ceza sahasına baktı. Sert orta geldi. Kim var arkada, kimse yok. Tavares. Pedri. Yapma. Guendouzi. Araya gönderdi Haaland. Haaland baktı ceza sahasına. Kim var orada? Alçağda Pedri var. Pedri'ye doğru. Haaland tekrar topu istiyor. Haaland da bir gaz ama Gomez izin vermedi. İyi defans yapıyorlar, iyi. Hayır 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 hayır. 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 Uf. Kanatları açmamız lazım artık oyunu biraz. Yürü oğlum Tavares. Tavares yürü koçum. Şimdi onu yapma be oğlum ya. Şu Gomez'den bir türlü geçiremedim topu ya. Aha Guendouzi. Şimdi Haaland oynadı. Anderson Talisca. Ah be. Yapmayın. Of. Of. Bir oğlum offside var mı? Offside var, Allah kahretsin. Artık ilk yarının son düdüğü çalmak üzere. Son atak olabilir. Paslaşarak kullandırmayalım. Oo, bomboş kaldı ileride. Tunun bomboş kaldı ama Tavares geldi orada müdahale yaptı. Son atak olabilir, yapmayın. İzin vermeyin oğlum. Hocam bitmedi mi hala? Bitmedi mi hala hocam? Vur gitsin ya.
İnanılmaz bir baskı. Manchester United maçında girmiş olduğumuz pozisyonlar kadar rahat pozisyona giremiyoruz. Onu söyleyeyim çünkü sol açımdaki Pedri çok ağır kalıyor bana. Yani oraya mesela bir Douglas Costa mı olsa çok daha iyi olabilir. Çok çok daha iyi olabilir. Ama Douglas Costa, evet, ee, bu böyle olmayacak. Taktiğimize geri dönmemiz lazım arkadaşlar. Taktiğimize geri dönmemiz lazım. Tamamdır. Talimatlardan ee, şöyle bir şöyle bir kadro. Tavares, Kinterfoyt, Aaron, Figundüze, Almiron, Abdülkadir Güven Yalçın, Köln. Şu anda Abdülkadir Ömür girebilir mi? Girebilir aslında Abdülkadir Ömür. Pedri'nin yerine. Hadi bakalım Abdülkadir Ömür. Hadi Abdülkadir Ömür. Çocuklar güveniyorum sizlere. Bir gol her şeyi değiştirebilir. Deplasmanda bir gol zaten atmamız lazım, yoksa bu şekilde eğleniyoruz. Asla açık vermiyorlar arkadaşlar. Asla açık vermiyorlar. O yüzden biz de kanattan gelmeye başladık. Şimdi oynadık. Güzel bir pas. Orada Haaland var. Haaland'dan Talisca. Anderson Talisca. Haaland. Tekrar Talisca. Penaltı olması lazım. Talisca! Direkt direği kırdı Talisca. Direği kırdı Talisca. Penaltımızı da vermedi hakem. Orkun Kökçü geldi, söktü aldı. İşte bu. Futbol bu. Anderson Talisca baktı. Şimdi Adama Traore önünde. Müthiş pas. Adama Traore gitti. Döndü. Anderson Talisca yat. Nereye atıyorsun? Nereye atıyorsun Anderson Talisca yat? Offside. Offside olması lazım. Nübel kurtardı yine. Nübel yine kurtardı. Yürü be oğlum. Yürü be oğlum. Adama Traore yürü koçum, sana kimse yetişemez. Adama Traore sana kimse yetişemez. Adama Traore kimse yetişemez. Anderson Talisca. Niye hep Talisca oynuyorum? E, hayır.
Obviously, it's a tapping game because the pace was in the box tonight. Credit his instinct, just waiting for the ball to come to him.
Gol lazım. Çok kötü oldu, gol yedik. Hemen bir taktik değişikliğine gitmem lazım. Hemen. Taktik değişikliği. dört dört iki nerede? dört dört iki. dört dört iki. Çok acil. Bunun olması lazım mutlaka. Sen değil. Sen. Sola çık.
Sen sağa çık. Talimatlar. Asla gelmeyin. İleride kalın ve arkaya koşu yapın. İleride kalın, arkaya koşu yapın. Şimdi kadro. Haaland Talisca, Haaland Talisca ikilisi. Talisca Haaland ikisi de solak. Traore kanadına gir. Abdülkadir Ömür girdin ama bir şey yapamıyorsun. Neden bilmiyorum. Sol orta saha. Aarons sağ orta saha ya da yok. Kanat bek, kanat bek, sol kanat bek, sağ kanat bek. Ee, yedeklerde kim var? Greenwood, Talisca. Talisca orta sahaya alsam Gündüz'ün yerine. Greenwood forta alsam seksen. Almiron var, Almiron. Almiron orta sahada. Gündüz'ün yerine kapatabilir mi biraz Almiron? Kapatabilir. Neden kapatamasın? Gündüz çıktı oradan. Orkun Kökçü kaldı. Greenwood. Greenwood Talisca ile yer değiştirsem. Talisca'yı sol kanada Abdülkadir Ömür. Orkun Kökçü'nün yerine alsam. Greenwood'un yerine koysam onu. Greenwood hızlanması fena değil. Orkun Kökçü ile yer değiştirsem Orkun'la Talisca'yı. Talisca buradan gider. Greenwood Haaland ikilisi. İkisi de sol ayak gerçi. Ee, Talisca da sol ayak. Abi bütün takım sol ayak olmuş ya. Haydi bakalım, Orkun da çıktı. Bir de ee, pres verelim ileride. Taktik, sert kontra baskı, sürekli baskı. Yok, bence dengeli olsun, baskı olmasın. E, çünkü bir anda çıkacağız. Kontratak, hatta kontratak yapalım şunu bir dakika. E, dengeli, sürekli baskı dengeli. Uzun top, uzun topu sahibi dengeli. Hadi bir gol lazım be.
It's the aggregate lead.
Hadi çocuklar bir gol lazım be. Daha maçın süresi var çocuklar, moral bozmayın. Hadi oğlum hadi.
Talisca. All that good work, that counts for nothing.
Yürü oğlum. At şunu yukarıdan. Ceza sahası Talisca, vurun biriniz.
The attack promising as it was, scuppered there.
Oh! Oh, direkten döndü. Direkten döndü. Boş kale direkten döndü.
Throwing. Digne. They've lost it.
Boş kale direkten döndü. At oğlum ileri ya.
Gnabry. Technique displayed.
Hayır.
It's with Anderson Talisca.
Hadi oğlum. Ya nereye atıyorsun lan? İnanılmaz şeyler yapıyorsunuz. İnanılmaz şeyler yapıyorsunuz. Nereye atıyorsun o topu ya?
Brilliant effort. Played in by Kimmich.
Hasan Demirbel yürü oğlum.
Yürü oğlum, seksen altıncı dakika be. Yürü be oğlum. Yürü be oğlum, dakika seksen altı, yürü be. Çek şunu. Ceza sahası içi. Artık biriniz vurun şuna be. Haaland vur oğlum şuna. Haaland vur. Greenwood. Aman tanrım. Nasıl olur? Nasıl olur bu? Bu pozisyon nasıl olur?
Really able to intercept. We've had the official word. There will be a minimum of two added minutes. Beautifully by Alderweireld.
Nasıl kaçar ya? Nasıl kaçar ya? Nasıl kaçar ya? Yani şu pozisyon nasıl kaçar Allah aşkına ya? Şu nasıl üç tane var abi? Benim son dakikada pozisyonum nasıl kaçıyor ya? Nasıl üç tane pozisyon var ya? Şu pozisyon nasıl kaçar ya? Greenwood, Haaland, Haaland'dan tekrar Greenwood karşı karşıya. Karşı karşıya nasıl kurtarır bunu ya? Evet, şu kaçırmış olduğumuz şu kaçırmış olduğumuz pozisyondan sonra arkadaşlar Nübel yedi nokta üç almış. Rakip kalesi altı dokuz almış. üç dört üçe dönmüşler. üç dört üç oynamışlar orta sahada. üç dört üç. Yani çok ilginç ya. Cidden çok ilginç. üç dört üç. Abdülkadir Ömür beş nokta yedi, Haaland altı nokta altı, Talisca nerede? yedi bir. Foyt, Nübel, yine Nübel iyi. Maç röportajı. Maç röportajı. İnanılmaz moralim bozuldu ya. Yani anlatabileceğim gibi değil. İnanılmaz moralim bozuldu arkadaşlar. Çok çok moralim bozuldu. Elendik. Bir atamadığımız golle elendik. Belki uza-, uzatmaya götürecektik orada. <sighs> Çok moralim bozuldu şu anda ya. Haaland iyi formu sürdürüyor. Bugün performans hakkında ne kadar memnunsunuz? Hiç memnun değilim. Bu ivmeyi koruma tüm övgü haktır. Tüm övgü haklıdır diyelim. Ne yapalım? Aslında ben tam tersini düşünüyorum. Hiç iyi oynadığını düşünmüyorum ama ee, kutlama yapabiliyor olur mu ya? Bundan daha iyi sonuç hak ettik diyelim. Bence bundan daha iyi sonuç hak ettik. İyi oynadık ama etmedi. Bahane uyduramayız. Kendi oyunumuzu oynayamadık. Bahane uyduramayız arkadaşlar. Bahane uyduramayız. Rica ederim canım. Önemli değil. Kein Problem. Son zamanlarda ben sana son zamanlarda göstereceğim bak. Tamam mı?
Ben sana son zamanları göstereceğim. Ben sana son zamanları göstereceğim. Nübel yine Bayern Münih karşısında kritik kurtarışlar yaptı diyor. Nübel gerçekten çok iyi oynuyor. Arkadaşlar hiçbir iddiamız kalmadı. Hiçbir iddiamız kalmadı. Hele ki şu maç beni mahvetti. Çok canımı sıktı. Ee, direkt sezon sonuna geçsem antrenmanları yaptıramayacağım. Çocukları geliştiremeyeceğim ee, buradan. Ee, birkaç ay var çünkü. Ama sizi sıkmamak adına ben sezon sonuna kadar e, gideceğim. Kendim gideceğim arkadaşlar. Sezon sonunda görüşürüz. Ve arkadaşlar sezonu bitirdik. otuz dört maç doksan altı puanla Beşiktaş şampiyon oldu. otuz dört maçta seksen iki puan toplayan e, Trabzonspor ikinci, çok ilginç. seksen iki puanla ikinci olmuş. Bilal Başarıçıkoğlu'na bakar mısınız? Gol kralı olmuş ya. Dur bir dakika şöyle bir bakalım bir önceki puan durumuna bakalım. Bir ne değil, ne, ne durumdayız yani. Şimdi yüz iki gol atmışız arkadaşlar. İnanılmaz bir gol. yüz iki gol ve on dört tane gol yemişiz. Harika. En çok gol atan e, takımız ve en az gol yiyen takımız. Buralardan kendime on puan alıyorum. Arkadaş bir kere yanlış görüyorsun diyorlar ki hileci diyorlar, biliyor musun? Ya düşün, düşünmüyorlar ki ya adam otuz kırk bin kişi izliyor bunu. Adam otuz kırk bin kişinin göreceği bir yerde nasıl hile yapabilir? Ve yedi yüz puan fark var. Yani yedi yüz puanda elli puana mı kaldı? Düşünemiyorlar ya. Yani demiyorlar ki abi yanlış görmüşsün demiyorlar da hileci diyorlar. Çok ilginç insanlar var. Neyse. Yani iki tane seçenek var. Büyümek ya da çocuk kalmak. İnsanlar çocuk kalmayı tercih ediyor. O da biraz garip oluyor. Şimdi arkadaşlar mağlubiyet sayım sıfır. Namağlup. üç beraberliğim var. Namağlup şampiyon oluyorum. Ama Şampiyonlar Ligi'nde de bir şeyler yapmam lazımdı. Süper, e, ve şeyde e, gol krallığı. yirmi dokuz maçta ama Talisca tabii yirmi iki maç oynamış abi Talisca. Ha şimdi anladım. Ben Şampiyonlar Ligi kadrosu olduğu için Şampiyonlar Ligi kadrosu olduğu için ben de Talisca'yı oynatmıyordum. O yüzden de yirmi dokuz maçta e, yirmi, yirmi gol atmış. Talisca yirmi iki maçta on yedi gol atmış. Şimdi anladım mevzuyu. Asist krallığında sekiz asist. Bu arada ligde çok az asist oluyor ya. sekiz tane asist ne, ne kadar az ya. Beşiktaş'tan Orkun Kökçü altı asist yapmış. Çok az. Gollenmeyen maçta tabii ki Nübel. Yani inanılmaz bir ortalama arkadaşlar. Harika bir sezon geçmiş. Sarı kartlarda Denizlisporlu oyuncu, kırmızı kartlarda Fenerbahçe'de Zanka. Bizden Allah'tan çok fazla kişi yok. Ee, ligi bu şekilde bitirmişiz sevgili dostlar. Peki gelelim şeye bakalım. Bir Şampiyonlar Ligi'nde gol krallığı ne? Onu da merak ediyorum, Şampiyonlar Ligi gol krallığını. UEFA Avrupa Ligi Şampiyonlar Ligi gol krallığı. Arkadaşlar şu Zahit sekiz golle kalmış orada. on maçta sekiz gol atmış Zahit. Ee, Barcelona'dan Dembele dokuz gol. Paris Saint-Germain. Biz bakıyoruz bizden kimse var mı diye şöyle bir aşağı doğru iniyorum. Beşiktaş'tan beş golle Haaland var. Haaland beş gol atmış. Daha da fazlasını atabilirdi bence. Asist krallığına geldiğimiz zaman yine bakıyorum Beşiktaş'tan Talisca var üç asiste ve gol yenmeyen maçta da Beşiktaş'tan Nübel yine üç asiste var. Yine bir yerlere girebilmişiz bu şekilde. Kadromuza bakalım. Kadro merkezi. Bakalım nasıl bir oyun sergilemişiz arkadaşlar. İstatistik bir kere. En fazla oynayan Nübel olmuş elli iki. Daha sonra Orkun Kökçü kırk dokuz, kırk yedi Foyt. Harikasınız çocuklar diyorum ve gole geçiyorum. Şimdi goller.
Bakar mısınız arkadaşlar? kırk bir tane maç oynamış Talisca. yirmi dört gol, dokuz asist yapmış. Yani toplamda otuz üç gole katkısı var. Greenwood bu sezon iyi bir sezon geçirmiş. Aferin lan Greenwood sana. yirmi üç gol atmış, beş asist yapmış. yirmi sekiz gole katkıda bulunmuş. Yani nereden baksan Talisca yakalıyormuş. Greenwood helal olsun sana diyorum be çocuk. Vallahi daha yirmi yaşındasın, helal olsun sana diyorum. Bu arada Greenwood artı iki almış overall olarak. Ee, Talisca da şey almış. Güven Yalçın bu sezonu fena geçirmemiş. on yedi gol atmış Güven Yalçın da. Ee, geçen sezona göre biraz daha iyi. Adama Traore yine on yedi gol, e, ve yedi asist. Adama Traore üç almış ve seksen beş olmuş. Harikasın Adama Traore. Abdülkadir Ömür arkadaşlar hem iki overall almış hem de yirmi iki maçta on beş gole katkı vermiş. Bence çok iyi. Haaland biraz sönük kaldı çünkü sonradan geldi biraz takıma. Belki alışamamış olabilir. on bir gol üç asistlik bir şey var. Orkun Kökçü ön libero oynamasına rağmen abi dört overall almış Orkun Kökçü. Bakar mısınız? seksen beş olmuş. Pedri üç overall almış, seksen olmuş. Pedri'nin biraz daha gelişmesi lazım ama yeni transferimiz Douglas Costa gelecek oraya. Aarons üç almış ve Todibo beş almış arkadaşlar. Todibo beş almış ve seksen iki olmuş. Ee, harikasınız. Asistlere bakalım şöyle bir asistlere. Asistlerde durum ne? Orkun Kökçü dokuz asist. Helal olsun sana be. Ön libero oynuyorsun, dokuz asist yapıyorsun. Talisca da dokuz asist. Foyt stoper oynamasına rağmen sekiz asist yapmış. Vallahi helal. Adama Traore zaten kanat oynuyor. Bu da kanat oynuyor. Bunlar da tamam arkadaşlar. Gol yenmeyen maçlarda zaten Nübel yirmi sekiz. Daha sonra Foyt ve Traore. Gelelim şöyle bir, e, şeylere. Oyuncuların bir daha bakmak istiyorum arkadaşlar. Oyuncuların, özür dilerim. Oyuncuların oynamış olduğu maça göre almış olduğu overall'lara bakmak istiyorum. Şimdi bu arkadaşımız ee, bir almış Nübel. Daha fazla alması gerekiyor. dört tane almış Orkun Kökçü. Foyt üç, seksen beş çok iyi. Aarons üç. Güven Yalçın bir, iki olabilirdi. Adama Traore üç. Talisca bir. Nuno Tavares üç. Tavares üç. Guendouzi üç. Aferin Guendouzi. Pedri üç. Fena değil. Greenwood iki. Güzel. Almiron hiç. Almiron yakışmadı. Oynamadım fazla. Haklısın. Mathieu düşmüş. Zaten futbol bırakacak. Victorious futbol bırakacak. Todibo beş. Aferin Todibo. Abdülkadir Ömür iki. Haaland bir. Sonradan geldi çünkü. Matias Ginter almamış. Bu çok üzdü beni. Nasıl almamış? Rıdvan Yılmaz iki almış. Daha fazla bekliyordum senden. Bayağı da oynattım seni. dört falan bekliyordum senden. Raul e, Bellenavo dört almış, Ronaldo'nun kardeşi. E, Kaddi eksi bir. Şahin Türk artı iki. Ersin iki almış. Utku bir almış. Kemal Sadık iki. Umut Nayır yok. Bunlara şöyle bakalım. dört alan var burada bir tane. Mahmut Göçek. Mahmut Göçek dört almış. Aferin lan Mahmut. Kiralık gittiği takımda demek iyi işler yapmış. Emrah Yıldız üç. Bir bakıyorum. Umur Korutürk bu da dört almış. Güzel ee, oyuncularımız oldu. Şimdi kadromuza bakalım şöyle bir. Yeni sezonda kadromuza şöyle bakalım. Şimdi Haaland var forvette. Greenwood var, Güven Yalçın var. Hepsi bizi taşır mı? Taşır. seksende kalan var. Sol açımıza bakıyoruz. Almiron, Pedri, Douglas Costa geliyor. Taşır mı? Taşır. Talisca'nın yerine bakıyorum Pedri var. Ee, hani Orkun Kökçü var. İkisi beraber taşır mı? Taşır. Adama Traore'nin yerine bir sağ açık baktığımız zaman sağ açıkta eksik var. Bakar mısınız? Abdülkadir Ömür bu arada e, sağ orta saha oynayabiliyormuş Greenwood. Hadi neyse onu da öyle idare edelim diyelim. Foyth'un yerine Todibo var. Ginter'in yerine evet bir stoperim yok. Şu anda bir stoper eksiğim var arkadaşlar. Tavares'in yerine bir sol bekim eksiği var. Stoper, sol bek, sağ bekim var. Stoper, sol bek ve sağ bek arkadaşlar. Stoper, sol bek ve sağ bek. Eksiklerim bunlar. Yeni sezonda bunları tamamlayacağız. E, stopere Merih'i, Merih'i almak istiyorum. Bakacağım Merih kaç para. E, yeni sezonda transfer sezonunu yapacağız. Yeni sezonda e, şey yapacağız arkadaşlar. Transferlerimizi yapacağız. E, ve yepyeni artık Şampiyonlar Ligi'nde de daha iddialı bir kadro olabilecek şekilde bir kadro kurmam lazım. Aslında bu kadrom çok iyi ama orada son dakika kaçırmayacaktım. Arkadaşlar beğenmeden çıkmayın ya. En çıkarken bir beğeni atın. Bir de abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açın. Yeni bölüm yakında sizlerle olacak. Belki bir gün ara verebilirim. Biraz dinlenmek istiyorum. Belki bir gün diyorum. Anlayışla karşılarsanız sevinirim. Belki de hemen yarın atarım, bilmiyorum. Sizleri seviyorum. Yeni bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Ölmeye geldik Beşiktaş.